Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz 6. sınıf 2. ünite boşaltım sistemi. Boşaltım sistemini işleyelim. Boşaltım sistemi nedir? Hemen bakalım. Boşaltım sistemi deyince aklımıza organ, doku ve hücrelere kan yoluyla taşınan besin maddelerinin yaşamsal faaliyetlerde kullanıldıktan sonra oluşan besin atıklarının vücut dışına atılmasına bizler ne ismini veriyoruz? Boşaltım ismini veriyoruz. O zaman bir daha tekrar edelim. Boşaltım nedir? Organ, doku ve hücrelere kan yoluyla taşınan besin maddelerinin yaşamsal faaliyetlerde kullanıldıktan sonra oluşan besin atıklarının vücut dışına atılmasına bizler boşaltım ismini veriyoruz. Boşaltımda görev alan tüm organ ve yapılara bizler boşaltım sistemi ismini veriyoruz. Boşaltım sisteminde görev olan yapı ve organlarımız aşağıdaki gibidir. Böbrekler boşaltım sisteminde görev alıyor. Akciğerler boşaltım sisteminde görev alıyor. Akciğerler boşaltım sisteminde görev aldığı gibi solunum sisteminde temel organlarından biri. Bir diğeri kalın bağırsak. Gene aynı şekilde boşaltım sisteminde ne yapıyor? Görev alıyor. Kalın bağırsağı bizler bir önceki dersimizde sindirim sisteminde ele almıştık. Boşaltım sisteminde de aynı şekilde ne yapıyor? Kalın bağırsak görev alıyor. Bir diğeri ise vücudumuzu çepeçevre saran deri. Bunlar boşaltımda görev alan yapı ve organlar. Gelelim vücudumuzda böbrek nerede bulunur? Vücudumuzdaki böbrek şekilde de görüldüğü gibi şurada bir çocuk gösteriyor. Elini beline koymuş ve baş parmaklar belde ve baş parmaklarının tam altında şu şekilde görüldüğü gibi iki tane bulunur. O zaman sağlıklı bir insanda iki tane ne yapar? Böbrek bulunur. Böbrekler şekil olarak biraz fasulyeye benziyor. O zaman çift organdır. Vücudumuza kaç tane bizim böbrek var? İki tane. Nerede bulunuyor? Elimizi bizler belimize koyduğumuzda baş parmağımızın altında kalan bölümde yer alıyor. Gelelim boşaltım sistemindeki böbreklerimizin yapısı ve görevlerine. Boşaltım sistemlerinden birincisi bizim böbrek. Şekildeki gördüğümüz gibi fasulye şeklinde benzeyen yapılara bizler böbrek ismini, böbrekten o başlayıp aşağı tarafa inen yere bizler idrar borusu veya idrar borusunun bir diğer ismi üreter. İdrar borusunun her iki taraftaki idrar borusunun gelip birleştirdiği şu torba gibi olan yere bizler idrar kesesi, idrar kesesinin bir diğer ismi mesane ve en son idrar kesesinden dışarıya doğru gelen kısmı ise bizler ne ismini veriyoruz? İdrar kanalı.
Gelelim böbrekler vücudumuzdaki görevine. Böbrekler vücudumuzda kan yoluyla geliyor. Vücudumuzdaki kanı ne yapıyor? Şuradaki gösterilen damarlara vücudumuza gelen kanı süzerek idrarı oluşturuyor. O zaman böbrekler ne yapıyor? Vücudumuzda kanı süzerek idrarı oluşturuyor. O zaman böbreğin görevi kanı süzmek. Yani kandaki zehirli olan maddeleri, kirli olan maddeleri ne yapmak? Süzmek. Süzdükten sonra da ne oluşuyor? İdrar oluşuyor. O zaman kanı süzerek idrarın oluşumunu sağlar. Peki idrarın içerisinde neler var? İdrar ile birlikte vücudumuzda zehirli olan üre, tuz ve su bulunur. O zaman idrar böbreklerimizde boşaltım sisteminde hangi maddelerin vücut dışına atılmasını sağlıyor? Üreyi, tuzu ve suyu vücut dışına atılmasını sağlıyor. Gelelim bir diğerine. Böbreklerimizde idrar oluştu. Oluşan idrar, idrar borusu ile ne yapıyor? Taşınıyor. O zaman idrar borusunun görevi idrarı böbrekten alıp nereye taşıyor? İdrar kesesine taşıyor. İdrarı böbrekten alır, idrar kesesine taşır. O zaman idrar borusunun görevi böbreklerde oluşan idrarı alıyor ve idrar kesesine ne yapıyor? Taşıma görevinde bulunuyor. O zaman idrar borusunun görevi, bir diğer ismiyle üreterin görevi, böbreklerde oluşan idrarı ne yapıyor? İdrar kesesine taşıyor. İdrar kesesinin görevi bir torba şeklinde bulunuyor ve böbreklerden idrar borusuyla taşınan idrarı bir süre burada ne yapıyor? Topluyor. O zaman idrarın bir süre toplandığı, bekletildiği yere bizler ne ismini veriyoruz? İdrar kesesi ismini veriyoruz. İdrar kesesinin bir diğer ismi mesane. Gelelim en son olan kısma. İdrar kesesinden son olan kısma. İdrarın artık vücudumuzun dışına atıldığı yere bizler ne ismini veriyoruz? İdrar kanalı. İdrar kanalının bir diğer ismi üretra. Son bir kez şekil üzerinde bizler boşaltım sistemini hemen tekrarını yapalım. Böbreklerimiz kanı süzerek idrarın oluşumunu sağlıyor. İdrarın oluşumunun sırasında idrarın içerisinde neler bulunur? Tuz, üre ve su ne yapıyor? Bulunuyor. Böbrekler o zaman idrarla birlikte idrarın içerisinde tuz, üre ve suyun vücut dışına da atılmasında görevli boşaltım sisteminde. Ama böbreklerimizin temel görevi kanı süzerek idrarın oluşumunu sağlamak. İdrar borusunun görevi bizler artık öğrendik. Böbrekte ne yapıyor? Kanı süzerek idrar oluşturuyor. Oluşan idrarı idrar kesesine taşıyor. O zaman idrar borusunun görevi böbreklerde oluşan idrarı idrar kesesine ne yapar? Taşır.
Geldik bir diğerine, idrar kesesi. İdrar kesesi böbreklerde oluşan idrarı idrar borusuna yapıyor, idrar kesesine taşıyor. İdrar kesesi bu idrarı bir süre ne yapıyor? Burada bekletiyor. Bekletildikten sonra artık idrarın vücut dışına atılacağı zaman da ne yapıyor? İdrar kanalına, yani üretraya geliyor. Üretra ne yapıyor? İdrarı artık vücudumuzun dışına gönderiyor. Devam edelim. Boşaltımda görevli diğer yapı ve organlar hangileri? Boşaltımda diğer yapı ve organlarımızdan bir diğeri akciğer, kalın bağırsak ve deri ne yapıyor? Görev alıyor. Akciğerin görevi soluk verme sırasında ağzımızdan ne yapıyor? Su buharı çıkıyor ve su buharı ile birlikte karbondioksitin dışarıya atılmasını sağlıyor. O zaman kanın içerisinde bulunan karbondioksiti soluk verme sırasıyla su buharı ile birlikte ne yapıyor? Vücut dışına atıyor. O zaman akciğer boşaltımda su buharı ve karbondioksiti vücut dışına atmada görevli. Bir diğer bizim boşaltıma yardımcı, boşaltımda görev alan diğer yapı organlarımızdan bir diğeri kalın bağırsak. Kalın bağırsak artık sindirim sonucu oluşan besin atıklarını ve fazla suyu ne yapıyor? Vücut dışına atıyor. O zaman kalın bağırsağın boşaltımdaki görevi besin atıkları ve suyu, vücuttaki fazla suyu ne yapıyor? Vücut dışına gönderiyor. Bir diğer boşaltımdaki yapı ve organlarımızdan deri. Deri ise terleme yoluyla bir miktar tuz ve suyu ne yapar? Vücut dışına atar. O zaman derinin görevi terleme yoluyla su ve tuzu dışarıya, vücut dışına atıyor. O zaman bizler hızlı bir şekilde bir daha tekrarını yaparsak boşaltımda görevli olan diğer yapılarımızdan akciğer, su buharı ve karbondioksitin vücut dışına atılmasını sağlıyor soluk verme sırasında. Kalın bağırsak ise sindirim sonucu oluşan besin atıkları ve fazla suyu vücut dışına atılmasını sağlıyor. Deri ise terleme yoluyla vücuttaki su ve tuzu vücut dışına atarak boşaltımda ne yapıyor? Görev alıyor. Gelelim etkinliklerimize. Boşaltımda görevli organlar böbrek, akciğer, kalın bağırsak ve deri. Boşaltımdaki görevleri demiş. Böbreklerin boşaltımdaki görevi kanı süzerek idrarın oluşumunu sağlar. Bir diğeri akciğer. Akciğer ne yapıyor? Soluk verme olayıyla, soluk verme sırasında karbondioksit Karbondioksit ve su buharını ne yapıyor? Kısaca yazalım. Su buharını vücut dışına atmasında görevli. Kalın bağırsak ise besin atıklarını şurada bir parantez açalım. Besin atıklarını bir diğer ismi dışkı. Besin atıklarını ve vücuttaki fazla bulunan suyu ne yapıyor? Vücut dışına atıyor. Bir diğeri deri. Deri boşaltımda terleme yoluyla su ve tuzun vücut dışına atılmasında görev alıyor. Devam edelim. Gelelim vücut dışına boşaltımda vücut dışına atılan maddelere. Boşaltımı ile atılan maddeler, boşaltımda görevli organlar. Su buharı bizler artık biliyoruz, soluk verme sırasında ne yapıyor? Su buharı gaz halinde vücut dışına atıldığı yer akciğerlerimiz. Tuzu vücut dışına attığı yer böbrekler, kanı süzerken tuzu oluşturuyor. Bir de terleme yoluyla ne yapıyor? Deride atılıyor. Karbondioksit gene aynı şekilde akciğerlerde ne yapılıyor? Soluk verme sırasında su buharı ile birlikte vücut dışına atılıyor. Üreyi vücut dışına gönderilmesini ne yapıyor? Böbrek sağlıyor. Su, böbrekler, kalın bağırsak ve deri sağlıyor. Akciğerleri de bizler bir nevi kabul edebiliriz. Su buharı da aslında bir su, sadece sıvının, suyun gaz hali. O zaman besin atıklarının vücut dışına atılmasındaki yapı organlarımız ise kalın bağırsak. Besin atıklarının bir diğer ismine bizler ne demiştik? Dışkı isim olarak adlandırmıştık. Devam edelim etkinliklerimize. İsimleri yazalım. En başta fasulye şeklinde vücudumuzda iki tane bulunan böbrek. Böbrek vücudumuzda kanı süzerek idrarın oluşmasını sağlıyor. Aşağıdaki boru ise böbreklerde oluşan idrarı idrar kesesine taşıyordu. O zaman idrar borusu. İdrar borusunun bir diğer ismini bizler ne demiştik? Üreter demiştik. Bir diğeri aşağıdaki şu balon gibi olan yere idrar kesesi. İdrar kesesinin bir diğer ismi mesane. En son alt kısımdaki yer idrar kanalı. İdrar kanalı ise artık idrarın vücut dışına atıldığı yer ve buranın bir diğer ismi üretra olarak ne yapıyoruz? Adlandırıyoruz. Devam edelim. Doğru yanlış sorularımıza doğruysa D, yanlışsa Y yazacağız. Vücutta bulunan zararlı, atık ve fazla maddelerin vücuttan uzaklaştırılması gerekir. Evet, vücuttan uzaklaştırılması gerekir ve bizler bu olayın ne ismini veriyoruz? Boşaltım. Onun için D yazacağız. Böbrekler terleme yoluyla vücuttaki suyu dışarı atar. Hayır, böbrekler terleme yoluyla değil, kanı süzerek idrar oluşturur ve İdrar kanalıyla vücut dışına atılmasını sağlar. Onun için yanlış. Sağlıklı her insanda bir adet böbrek bulunur. Hayır, görsellerde bizler böbrek nerede bulunur şeklini gösterdiğimizde sağ ve sol tarafta belimizin arka tarafında iki yerde ne yapıyor? Bulunuyor. Bir tane dediği için yanlış. Akciğerler karbondioksit ve su buharını solunum sırasında dışarı atar. Evet, zaten akciğerlerimizin görevi de su boşaltımdaki görevi bu. Soluk verme sırasında ne yapıyor? Karbondioksit ve su buharını vücut dışına gönderiyor. İdrarın dışarı atılıncaya kadar toplandığı yapı üretradır. Üretranın bir diğer ismi idrar kanalı. Hayır, depolandığı yere bizler idrar kesesi, idrar kesesinin bir diğer ismi ise mesaneydi. Onun için yanlış olarak ne yapacağız? Yazacağız. Devam edelim sorularımıza. Milli Eğitim Bakanlığı'nın gene aynı şekilde bizlerle paylaşmış olduğu sorulardan boşaltım sistemindeki görevli yapı ve organlar aşağıdaki şekil üzerinde harfleriyle gösterilmiştir. K böbrek, hemen yazıyoruz. L idrar borusu, kısaca yazayım. Bir diğer ismi M mesane ya da bir diğer ismiyle idrar kesesi. İdrar kesesi. Bir diğeri ise idrar kanalı. Gelelim bunların sıralamasına. Bizlere diyor ki hangi harfler? İdrarın biriktiği yer idrar kesesi, mesane. O zaman ilk başta hangi harfi yazacağız? M. Bizden sıralamayı istiyor. O zaman diyor cümlelerin başındaki boşluklara uygun olan harfler yazıldıktan sonra yukarıdan aşağı doğru oluşan sıralama hangisidir? G elendi, elendi, elendi. Benim birinci yapının görevini bilmem bana ne yapıyor? Doğru şıkkı için yeterli oluyor. Geldik bir diğerine. Proteinli besinlerin sindirilmesi sonucu vücudumuzda oluşan amonyak çok zehirli bir madde olup karaciğer tarafından daha az zararlı olan üreye dönüşür ve ürede böbrekler yoluyla ne yapıyor? Vücuttan atılıyor demiştik. O zaman cevabımız Adana. Devam edelim. Vücudumuzda oluşan ve uzaklaştırılması gereken atık maddelerin bazıları şunlardır. Su, tuz, sindirim atıkları, üre, su buharı, karbondioksit. Bu maddelerin hangi organlar tarafından vücuttan atıldığını gösteren aşağıdaki tablonun hangi satırında hata yapılmıştır? Böbreğe bakıyoruz. Üre evet, su evet, sindirim atıkları hayır, sindirim atıkları ise kalın bağırsaktan yapılıyor. Cevabımız Adana. Biz bir diğerine bakalım. Akciğer karbondioksit, su evet. Deri, tuz, su evet. Kalın bağırsak sindirim atıkları, su evet. Geldik bir diğerine. Sağlıklı bir insanın idrarında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Sağlıklı bir insanın idrarında üre bulunur, su bulunur, madensel tuzlar bulunur, şeker ne yapmaz? Bulunmaz. Geldik bir diğerine. Bir numaralı yapımızın ismi böbrek. 2 numaralı idrar borusu.
3 numaralı yapının ismi mesane, bir diğer ismi idrar kesesi. En sonuncusu ise idrar kanalı. Verilen görselde numaralandırılmış bölümlerden hangisi idrarın vücuttan dışarıya atılmadan önce toplanarak depolandığı yerdir? İdrarın toplandığı bir süre bekletildiği yere ben artık ne diyebiliyorum? Mesane, yani bir diğer ismi idrar kesesi. O zaman cevabım 3 numarayla gösterilen organ olacak. Evet arkadaşlar, dersimiz burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Derste kullanmış olduğum slaytı ya da PDF notlarına ulaşmak için açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.